Beyin için hareketin önemi öğrenmede çok değerli. B D N F, yani beyinde türetilmiş sinir hücresi büyüme faktörü bir diye bir salgısı var. Ve gelişim çağında özellikle sinir hücrelerinin sağlıklı gelişimi ve korunmasından sorumlu. Sadece bu yaş sınırında kalmıyor. İleri yaşta da yine eksilen hücrelerin veya fonksiyonları yavaşlamış hücrelerin beslenmesini, korunmasını ve büyümesini sağlıyor. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Hareketle. Bedenin hareketiyle beynin bu büyüme salgısı, beyin ve zihin sağlığımızı ve tekrar oradan gelen sinyallerle bizi hareketlendirmek üzere pozitif bir geri dönüş veriyor aslında.